İçeride. Biri bir şeyler yapsın. Çocukları vuruyorlar içeride. Bırakın kardeşim. Siz bir şey yapmıyorsunuz, biz yapıyoruz. Yeter be! Yeter! Yetti be! Yetti! Çocuklarımız içeride. Yeter be!
Çekil. Lütfen bir şeyler yapalım. Kızım orada, çocuklar orada, bir şeyler yapalım.
Sakin olun, sakin olun hanımefendi. Merak etmeyin, çocuklara bir şey olmayacak.
Nereden biliyorsunuz? Nasıl sakin olayım ben? Carilerin elinde çocuklar bir odada tıkılmışlar.
Ya lütfen, lütfen böyle yapmayın. Bu durumlarda sakin olmak gerekir. Sakin olalım ve örgütlü davranalım son tahlilde.
Evet.
Kolay gelsin. Nasıl, memnun musunuz okulumuzun elektriğinden?
Elektrik işte işimizi görüyor.
O zaman siz de okulumuzun işini görün ve kullandığınız elektriğin ücretini ödeyin.
Elektrik ücreti. Nasıl yani?
Gayet tabii. Bu elektrik okulumuza zimmetli. Dolayısıyla harcadığınız elektriğin parasını döner sermayeye ödemeniz lazım. Alayım.
Buyurun.
Bereket versin. Kolay gelsin. Sizden de elektrik parasını rica edeyim. Ah, ama bu kamera büyük. Sizden 30 rica edeceğim.
Olur mu öyle şey ya? Bunların hepsi aynı elektriği harcar.
Bana bakın, siz 10 fazla vereceksiniz. Yoksa çekerim fişi, yayınınıza bir müddet ara vermek zorunda kalırsınız.
İyi, tamam.
Alayım. Bereket versin.
Rüya sakin ol kızım. Ben şimdi kurtaracağım seni. Sen ver o hoparlörü bana. Ver onu bana. Hey! Adi serseriler, size sesleniyorum. Bir bırak ya. Rüyanın ya da başka birinin kılına zarar verirseniz sizi bıraksana. Doğduğunuza pişman edeceğim. Ona göre.
Saçmalama be kadın, geç şöyle, tövbe tövbe.
Benim kızım orada.
Şimdi şöyle oluyor.
Bir dur.
Sakin ol yengem ya. Biz duruma hakimiz. Etrafları çevrilmiş durumda ya. Pazarlık halindeyiz. Şu sürat motorunu gaya çevirtebilirsek bütün iş tamam olmuş bitmiş ya. Sen de merak ediyorsun ya ablacığım ya yengeciğim.
Sen öyle be. Ben daha söyleyeceklerim bitmedi benim.
Ya bak.
Saçmalama be.
Sakin ol yengem ya. Ah be yengem ya.
Amirim.
Buyurun benim.
Amirim, bu böyle olmayacak. Operasyon için izin verseniz. Çok riskli, içeride çok çocuk var. Adamlar da tekin değil amirim. Hepsini ellerinde bırakamayız. Ekip hazır.
Bir dakika, bir dakika. Operasyona izin falan veremem. İçeride Afet Hanım var, 24 tane öğrenci var.
Bıraksanıza beni.
Hakimiyetimiz ya. Kontrol altında diyorum ya. Ya yapma, sakin ol, gözünün yani diyorum. Anlamıyorum ya.
Bahar öğretmenimi bu eyleminde destekliyorum. Uzun zamandır böyle gerçek bir eylem görmemiştim.
Korkunuzu anlıyorum hoca hanım ama lütfen bırakın da herkes kendi işini yapsın.
Ha, işiniz 25 kişinin hayatını tehlikeye atmak mı? Bırakamam.
Erkek milleti değil misiniz? Her işi kaba kuvvetle halletmeye çalışırsınız zaten.
Öğretmen hanım, biz attığımız adımı biliyoruz. Lütfen sakin olun.
İnna sabirin, inna sabirin. Sabiye kurşun sıkmak nerede görülmüş kardeşim? Günahtır. İnsanoğlu ne zamandan beri insanlığını unuttu.
Bakın, onlar benim de çocuklarım. Operasyona filan izin veremem. Gerekirse tek başıma mücadele ederim.
Bahar öğretmenim, direnişinizde yalnız değilsiniz son tahlilde.
Meslektaşım ben de destekliyorum. Hem de sonuna kadar.
Evet, destekliyoruz.
Evet, ben de.
Evet. Hiçbir zaman buna izin veremeyiz.